Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Sevdiğiniz, kıymet ve önem verdiğiniz şeylerden infak edinceye kadar asla iyiliğe ve en iyi mertebeye eremezsiniz. Her ne infak ederseniz şüphesiz Allah onu bilir. Tevrat indirilmeden evvel İsrail'in, Yakup peygamberin ve Yahudi kahinlerin kendine haram kıldıklarından başka İsrailoğullarına bütün yiyecekler helal idi. De ki, şu halde eğer doğruysanız tahrif edilmemiş Tevrat'ı getirin de onu okuyun. O zaman gerçek anlaşılıverir. Artık bundan, Kur'an'dan ve Resulullah'tan sonra kim Allah'a karşı ve İslami esaslara aykırı olarak yalan uydurup iftira düzerse, hain güçlerin keyfine fetva verirse, işte onlar zalimlerin ta kendileridir. De ki, Allah her konuda ancak doğruyu söylemektedir. Öyleyse her batıl düşünceden kaçıp, hak din olan İslam'a sarılan, Allah'ı bir tanıyan, Hanifler olarak İbrahim'in dinine uyun. O müşriklerden değildi. Gerçek şu ki, insanlar için ibadet kastıyla ilk kurulan ev, Bekke, Mekke'deki o kutlu ve bütün insanlar, alemler için hidayet olan Kabe'dir. Orada, Beytullah'ta apaçık ayetler, hikmet ve ibret dolu alametler ve İbrahim'in makamı vardır. Kim oraya girerse o güvenliktedir. Ona bir yol bulup güç yetirenlerin evi, Kabe'yi hac etmesi, Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Kim de bu hakkı ve haccın, umrenin kutsallığını inkar ederse, şüphesiz Allah alemlere karşı muhtaç olmayan, ganidir. De ki, ey kitap ehli! Allah yaptıklarınıza şahitken ne diye Allah'ın ayetlerini inkar edersiniz? Sizin tinetiniz ve fitneniz gerçekleri eğip bükmektir. De ki, ey kitap ehli! Sizler şahitlik ettiğiniz ve İslam'ın hak olduğunu bildiğiniz halde ne diye iman edenleri Allah yolundan, onda bir çarpıklık bulmaya yeltenerek çevirmeye çalışıyorsunuz? Allah yaptıklarınızdan gafil değildir.